Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda e, muhabbet kuşunun piyasasıyla alakalı e, bazı e, şeyler konuşacağız sizlerle beraber. Şimdi şu kettle'ı kapatayım, ses yapmasın, zaten havalandırma çalışıyor. Şimdi arkadaşlar e, öncelikle şunu söyleyeyim. Bir önceki videoda zaten yerli piyasasıyla ilgili bazı şeylere değinmiştik. E, yani bazı durumlarda şöyle, çoğu kişi üretimhanesini sahiplendirdi. Çoğu kişi kapattı. Çoğu kişi üretimi durdurdu. E, ve çoğu kişi de ekonomik yöntemlere geçti. Şimdi bu ekonomik yöntemlerle ilgili de bir video isterseniz onu yapabilirim. İnsanların size e, neler yaptığını e, anlatabilirim. Birazcık kuşların hayatını e, olumsuz etkiliyor bu durum. Bazı insanların e, yaptığı bu olay. İsterseniz onunla ilgili de bir video çekebiliriz. Ekonomik bir şekilde bu olaylara değinebiliriz. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar. Ee, şimdi şov kırığı dedik gibi size işte e, üretirseniz işte bu, yerli üretirseniz bu. Şimdi arkadaşlar baştan başlayacak olursak e, genel olarak bir insanların hani evlerinde en fazla beslediği hayvan türü muhabbet kuşunda yerli muhabbet kuşudur. Ama eğer ki bir muhabbet kuşu da şöyle çok kötü bakılması gerekiyor ki e, ölsün. Yani hani böyle cart diye de ölen bir kuş değil. Evet tamam, e, birazcık narin hayvanlar ama maalesef o şekilde hani bir olay yok. Bunu satıcılar için söylüyorum yani. Bir hayvan en kötü şartlarda üç yıl dört yıl bir insanlar bir insanda yaşıyor. E şimdi bu, bu, bu zamana kadar üç yüz çiftleri dört yüz çiftleri olan, hatta yedi yüz yedi yüz elli çifti olan ben insanlar tanıyorum. Tanıyordum diyelim yani eskiden. Ee, şimdi bu adamlar kuş üretiyor. Bir çıkarıyorlar atıyorum işte bin beş yüz yavru. Ya bu tamamen sallıyorum. bin beş yüz yavru. E bundan bu bin beş yüz yavruyu kim bilir kaç kişi üretiyor. E bu kez evinde yapan var, işte üretimhanesi olan var. İşte hediye edeni var, satanı var, şöylesi böylesi var. Şimdi evet diyeceksiniz ki abi kaçıyor, ölüyor. Ama şimdi sizce üretilen mi daha çoktur? Ölen ve kaçan mı daha çoktur? Yani e, o yüzden şöyle bir öyle bir problem var ki herkesin evinde muhabbet kuşu yok. Yani hani mesela herkesin bir zorunluluk olsaydı bu, mesela hani para gibi bir şey olsaydı, anlatabildim mi? Hani öyle bir şey olurdu ama e, hayvandan korkanı var, işte e, tüy hastası, e, tüy alerjisi olan var derken sayı düştükçe düşüyor.
E şimdi üretici tüketimden, üretim pardon, tüketimden daha fazla olduğu için ne oluyor? E bu kez de yerli piyasası duruyor. Pet shoplar kuş satamazsa e, yani böyle elden satışlarla veya pet shop'a ucuzdan veri-, verilen bu satışlarla hiç kimse bir yere gele-, gelemez. Şimdi hani diyorsunuz ya abi çok ucuzdan gidiyor. O bile durur. Bak o bile duracak. Yani artık adam diyecek ki kardeşim kuş var alamam diyecek. Yani artık şu an o seviyelerdeyiz. Yani bilmiyorum fark ediyor musunuz? Şu anda o kısımlara geldik. Yanaştık yani. Yani o yüzden ee, benim sizlere önerim şu. He bir de şöyle de söyleyeyim. Hani böyle yirmi beş otuz liradan kuş isteyenler varmış ya. Vallahi diyorum bak billahi diyorum ben sizin yerinizde olsam satmam, hediye ederim. Bak çok ciddiyim. Ya o paraya satmam, hediye ederim yani yirmi beş lira otuz liralara. Anlatabildim mi? Yani e, biz burada mesela yerli veya işte bir şey çıktığında e, hani e, burada salmada geziyor yani inanın hani onu şimdi paylaşsak otobüs parası zaten ondan <laughs> aynı yani eşit yani. Ne yapıyoruz biz de? Erbaa'dan hani şimdi altına yazmayın abi bana ver bana ver diye. Çünkü dedik yani otobüs parası ondan daha şu anda pahalı. Hani buralarda birileri oldu mu hediye ediyoruz yani. Yani o yüzden demem o ki az ve öz üretim ee, şu anda çok iyi olur. Karışık üretim tabii ki çok iyi olur ama şu anda ee, parası olan buna dönebilir. Yani parası olan insanlar buna dönebilir. Eğer ki parası olmayan insanlar şimdi ellerindeki yerliyi de satamayacaklar. Arkadaşlar bakın satamıyorsanız üretimi durdurun. Yani boşuna bunları üretmeyin. En azından yarısını çekin. Kuşlarınızı daha fazla dinlendirin. İlla ki bu e, hani düzelecektir. Çünkü birçok kişi üretimi bıraktı. Şu anda tüketim ve üretim aynı seviyeye geleceği için az çok. O yüzden biraz biraz canlanacaktır. Ee, yani şu anda ülkede hani birçok şeyin piyasasında durgunluk var. Yani hani sadece bu muhabbet kuşuyla alakalı bir şey değil. Evet, e, sezon öncesi muhabbet kuşuyla alakalı bir durumdu. Çünkü sezon zamanı artık herkes kuşunu satmış, sezona giriyor oluyor. O yüzden bulamıyorsun. Ama şu anda Facebook'a bir girdim. Gerçekten benim Facebook'umda zaten e, her yer kuş grubu falan olduğu için rastlıyorum. E, hani artık kendi gündemim Facebook'umda bile o yani. Hani başka hiçbir şey yok. <laughs> Instagram'da da fe- kuş, Facebook'ta da kuş, burada da kuş. Şirkette de kuş, yani karadenizpet nokta net'te de kuş, her şey var.
Şimdi ee, üretimi bırakan insanların en büyük derdi yemin çok pahalı olması, elektriğin çok fazla gelmesi. Ee, yani bu şu demek ya, buraya bile yedi yüz seksen lira geldi. Öyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ee, ama tabii bizim içeride de hani dolabımız çalışıyor, işte Karadeniz Pet'le alakalı olan şeyler de çalışıyor. Yani o yüzden problem değil. Hani üretimhaneye hani bunun dört yüz elli lirası falan üretimhanenindir yani. Gerisi de Karadeniz Pet tarafınındır. Ee, yani durumu olan insanlar evet bu süreci hobi olarak devam ediyor sarsılmadan. Ama durumu olmayan, e, satmak zorunda olan insanların birçoğu da üretimi durdurdu arkadaşlar. Ya kümesini komple sahiplendiriyor ya da kümesinin işte yarısını, anaçlarını, elindeki fazlalıkları, olan olmayan her şeyi satıyorlar. Şu anda Facebook gerçekten kuş satışından geçilmiyor. Tabii ki böyle olduğunda da satıcı çok olduğunda da e, ne oluyor? E, fiyat kırılıyor. Çünkü şimdi bir adam yerliyi kırk liradan veriyor. Hemen özelden bile mesaj atılıyor yani, ben otuz beşten veririm veya artık o kadar problem ki insanlarımız yorumdan yazıyor. Ben otuz beşten veriyorum, ben otuzdan veriyorum. İşte biri çift paylaşıyor. Ee, kardeşim bende işte daha iyisi var, üç yüz lira, dört yüz lira. İnsanlar artık bu şekilde. Çünkü ekmek aslanın ağzında arkadaşlar. Şu anda e, maalesef ülkemizin durumundan ötürü e, bu olaylar böyle. Allah hepimize inşallah arkadaşlar bu olayları güzel bir şekilde üzülmeden, daralmadan atlatmayı nasip eder hepimize. Şu anda bir yandan e, pandemi var, bir yandan ekonomik sıkıntılar var. Yani bir şey diyemiyorsun. Daldarı mesela birçok kişinin elinde, e, daldarı diyorum pardon, aktarı birçok kişinin elinde patladı. Bu karışık ucuz yemler var ya, bir ara hani üç yüz yetmiş beş liralara, dört yüz liralara, beş yüz liralara çıktı. E, bu bir anda hemen üç yüz liralara falan geri indi. Neden? Çünkü üretici bıraktı. Yani aslında bu yapılan, e, buna şerefsizlik diyeceğiz artık, yapacak hiçbir şey yok. E, hani buna bir kelime bulamam yani ben uygun. <laughs> Anlatabildim mi? Bu yapılan stokçuluğun, bu şerefsizliğin yüzünden de birçok insan bıraktı. Şimdi e, elektrik gerçekten üretimhanelerin baş belası. Çünkü led yakıyoruz, ışık yakıyoruz, havalandırma açıyoruz, ısıtıcı açıyoruz. İşte nemlendirici varsa onu açıyoruz, bulaşık makinesi varsa onu açıyoruz. Yani var da var. Şimdi bu havalandırma mesela bendeki bildiğiniz gibi aspiratör bir e, çekim var. Çekim gücü var bende. Aspiratör kullanıyorum. E, bu alet çalışmazsa burada hayvanlarım zarar görecek. E, çalışınca da bana elektrik faturası geliyor. E ben şimdi iyi durumda olmasam ne yaparım? Yani bu aspiratörü ya kapatacağım, hayvanları riske atacağım ya da bu hayvanları satacağım. Anlatabildim mi? Yani başka çarem yok.
İnsanlar da çaresi olmadığı için bunu bıraktı. Şimdi gelelim benim e, düşünce ve fikirlerime. E, bu iş düzelir mi derseniz, bu iş uzun bir süre ben düzeleceğini zannetmiyorum. Bak şu yeşil kuş var ya, herkesin başına bela oluyor. <laughs> Bu, bu gidiyor geliyor, herkesle çiftleşiyor ya. O dişi, o dişiyi de alalım. O dişiyi de yere atalım. Bu dişiye de göz koydu çünkü. Bunun göz koyduklarını arkadaşlar alıyorum, aşağı atıyorum. Bu bunun yüzünden attığım buraya üçüncü dişi. Heh. Yani ben atıyorum, o biriyle eşleşiyor yani, buluyor bak, gördün mü? <laughs> Bu yerli mesela, bunu gerçekten hani e, buralarda hediye edecek hani birini bulamadık yani, anlatabildim mi? Hani o, hem zamanımız yok Hasan Hoca'yla. O Hasan Hoca'nın kuşu. Yani ama öyle de bir kuş yani. Seri sapık yani. <coughs> Bu arada Erbaa çevresinde olan falan varsa arkadaşlar, yani hani beni uğraştırmayacak, gelip üretimhaneden alıp gidecek, hediye edebiliriz. Yani yerli muhabbet kuşlarını hediye edebiliriz. Problem değil. Ama abi ücretini ben karşılayayım yolla falan, benim arkadaşlar kendi kuşumu sahiplendirmeye zamanım yok. O yüzden bu konuda anlaşalım. Lütfen beni ee, hani şey yapmayın, çünkü Karadeniz Pet tarafı gerçekten çok yoğun ve çok güzel gidiyor. Ayrıyeten benim kendi işlerim de var. Yani o yüzden o konuda bir anlaşalım. Çünkü biliyorum ki bunu ben dediğim için yorumlarda abi ben karşılayayım bana ver şöyle böyle ee, olacak. Otobüse bin abi, ben üretimhanenin önündeyim de veya beni ara, üretimhane nerede de gel al ve git. Ya bu kadar basit. Yani olay o şekilde, söyleyeyim bunu. Şimdi benim fikirlerime gelecek olursak e, demiştik, bu piyasa maalesef bu şekilde kolay kolay düzelmez. Çünkü belli başlı üreticiler bıraktı ama onlar kuşlarını bir yerlere sahiplendirdi, etti. Yani yüzde yüz bir azalma olmayacak. Bu kez elli üreten altmış beş üretmeye başlayacak. İşte yüz üreten yüz yirmi üretmeye başlayacak. O insanlar da sabit müşterisi olan, işte belli bir pet shopları kendine bağlamış. Hani bu tarz insanlar belki alım yapmışlardır. Yani. Yoksa şu anda tüm pet shoplar zaten kuştan geçilmiyor. Ha benim için, ha ben şöyle söyleyeyim. Hak ettiği fiyat değil. Sizi anlıyorum. Ama videolarda da bas bas bağırıyorum. Yerli şu anda üretmeyin diye. Yani yapmayın. O yüzden biraz daha dikkat edelim. İnşallah arkadaşlar, yani dediklerim bakın, e, çok önceden de bu piyasayla ilgili bir fikir vermiştim. Ve de cuk diye oturmuştu hatırlıyorsanız. Yani e, o zaman da böyle bir yem yükselmişti, işte kuşların fiyatı yükselmişti, bir şeyler olmuştu. Hani demiştik ki en fazla düştüğü düşeceği elli altmış olur demiştik ve muhabbet, yerli muhabbet kuşu pat elli altmışlara gelmişti. Yani o yüzden e, lütfen e, biraz da olsa e, beni dinleyin.
Eğer ki imkanınız varsa Show Jumbo ve Japones tarzı birer takım, ikişer takım sultan papağanı birer takım, ikişer takım ekleyin. Paylaşırsın. Bir adet erkek Show Jumbo yavru, bir işte bir adet sultan yavru, bir adet şov, işte iki adet şov kırığı yavru, üç adet de yerli sahiplendirilecektir. Şimdi o Facebook grubuna binlerce adam giriyor. Biri sultan arıyor, biri işte şöyle, ama sen sadece yerli üreterek zaten kendi sahiplendirebileceğin şeyi kısıtlamış oluyorsun. Yani sen şöyle söyleyeyim sana. Bu salmayı şu şekilde bir pasta düşün. Sen sadece şu ortasın. Bura ve bura seni ilgilendirmiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani sen ama şu pastayı komple üretirsen illaki şuradan değmese buradan değecek, buradan değmese şuradan değecek. Bu işin mantığı sürekli böyledir. Böyle olmuştur. Sadece Show Jumbo'da olmaz. Bakın biz ne yaptık? Lacewing Japones yaptık. Şu anda yavrusu var, yavrusu var, yumurtası var. Ben ne yapacağım şimdi? Atıyorum. Şimdi Lacewing Japonesleri biriktireceğim de. Hani ben şimdi şöyle söylüyorum. Ben ne yapacağım? Yazacağım. İşte altı adet Lacewing Japones yavru. İşte beş adet Show Jumbo yavru. İşte üç adet Sultan Papağanı yavrusu. iki adet Cennet Papağanı yavrusu. Atıyorum bir tane Sultan, bir tane Show Jumbo ne yaptı? Satıldı mı? Tamam. Diğerleri satılmasa da olur. Anlatabiliyor muyum? Mantığınız bu şekilde ilerlesin. Ama siz yirmi tane yerli yazarsanız onun beş tanesini satarsınız, güp oturursunuz. Hem de onu e, yani gerçekten ekmek fiyatına satarsınız. O da size bir şeye yaramaz. Bakın ben bu sultan papağanlarını inat ettim fiyatta sahiplendirmedim. Çünkü gerçekten etmekte de haklıydım. Çünkü anneleri albino, babaları white face. Dedim ki kardeşim alacak insan, alacağı bu. Yemin ediyorum bak elli lira dahi altına vermedim. Çünkü zaten ben uygun yazdım. Yani onu da söyleyeyim yani. Ben yedi yüz puan istemiştim. Bak şu anda muhtemelen bir erkek bir dişiler. Ha iki erkek çıksaydı ne yapacaktım? İki dişi daha alacaktım. Al sana iki takım daha. Anlatabildim mi? Şimdi ben bunu satsam başka birinden e, bu şekilde yavru almaya kalksam veya çift almaya kalksam benden üç milyar para isteyecekler. Bir buçuk bir buçuk vereceğime ben bunu e, bin iki yüz liraya satmam. Ortalama bin üç yüz lirada ben kârda olurum. Ve de bir yavrulasa bir yumurtlasa iş bitti. Bazen yerinde saymak kaybetmekten her türlü daha iyidir arkadaşlar. Yani illa on adım ileri gitmek gerekmez. Bazen olduğun yerde bazen olduğun yerde kalmak bile ee, bu işte çok önemlidir. Bilginiz olsun. Şimdi bak Lacewing Japonesleri bekledik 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 olmadı. Şimdi üçü birden yumurtada. Şovumuz yumurtada yumurtada yumurtada. Ee, Yumurtada, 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 Licensing Japones yumurtada, Sultan yumurtada, bu yumurtada, cennet yumurtada, sevda yumurtada, buradaki şov yumurtada. Anlatabildim mi? Yani buradaki Licensing Japones yine yumurtada. E bekledik bekledik olmadı. Ve de şu anda oldu. Anlatabildim mi? Yani hepsi bu. İnşallah ee, sizlerin daha güzel, daha iyi, daha dolu yuvalarınız olur. Bu videoyu izleyen tüm kardeşlerimize ee, benim içten bir şekilde duam olsun arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Umarım anlatabilmişimdir. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın ve w w w nokta karadenizpet nokta net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize uğramayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.